Evet arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber yine çok güzel bir vaka sunumu yapacağız ve daha sonrasında bu vakamızla ilgili bazı sorular cevaplandıracağız ve mini bir quiz yapacağız tabii ki. Budd-Chiari sendromu bu vakamız ve bununla ilgili başka bir hastalığa da değinme fırsatımız olacak. Gene çok güzel şeyler öğreneceğiz arkadaşlarım. Şimdi arkanıza yaslanın ve keyfini çıkartın. Şimdi vakamızla başlayalım. 35 yaşında bir erkek 2 hafta önce başlayan ve progrese olan karın ağrısı, distansiyon ve sarılık şikayetleriyle karşımıza gelmiş. Bilinen bir hastalığı ya da kullandığı ilaç yok. Fizik muayenesini yapmışız. Vitalleri normal. Karın gergin ve perküsyonda pozisyon ile yer değiştiren asit ile uyumlu matite mevcut. Karaciğer kostal sınırın 3 cm altında ele geliyor. Yani hepatomegalisi olan işte akut başlangıçlı bir karaciğer disfonksiyonu bulgularının eşlik ettiği bir vaka gibi gözüküyor. Yani hastalığının sarılığı çok büyük ihtimalle buna bağlı. Yapılan abdominal Doppler ultrasonografi sonucunda ana hepatik vende tromboz ile uyumlu bir görünüm saptanmış. Karaciğerde kitle yok, parankim homojen görünümde, splenik ven açık. Ve hastaya mevcut bulgular ışığında Budd-Chiari sendromu tanısı konulmuş ki bu akut bir Budd-Chiari sendromu vakası. Devam. İlk soruyla başlayalım. Toplumda Budd-Chiari sendromunun en sık sebebi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi biz biliyoruz ki hani birçok şeye böyle idiopatik idiopatik diye laf kullanıyoruz. İşte nedenini tam olarak tespit edemediğimiz vakaları işte idiopatik deyip geçiyoruz. Aslında bunların nedenini tespit edemiyoruz şu anki teknolojiyle ya da bilgimiz sınırları içerisinde. Fakat Budd-Chiari sendromunun en sık sebebi idiopatik değil. Yani vakaların %80 %90'ında altta yatan neden bulunuyor Budd-Chiari sendromunda ve burada en sık altta yatan neden miyeloproliferatif hastalıklardır. Açık ara, yani diğerlerinden açık ara ön planda bir numaradadır. Siroz daha çok portal ven trombozu vakalarında önemli bir etiyolojidir. Ama Budd-Chiari siroz yapabilir. Bu hastaların zaten takibinde altta yatan neden eğer tekrarlayan trombotik tabloyu ortaya çıkartıyorsa o zaman siroza doğru bir gidiş de olabilir, bu süreç kronikleşir ya da tekrarlarsa. Faktör 5 Leiden mutasyonu gene önemli sebeplerinden biri Budd-Chiari sendromunun ama en sık sebep değil. Kanserler de vakaların %5'i civarından sorumlu. Gene en sık sebep değil. Şimdi bakın burada maalesef en sık işaretlenen idiopatik olmuş. Dediğim gibi insan nasıl hissediyor? Ya idiopatik zaten birçok şeyin en sık sebebi. Herhalde burada da idiopatiktir böyle hissiyatıyla bir de A şıkkını bir çeldirici olarak koymam nedeniyle işaretlenmiş gibi gözüküyor. Ama dediğimiz gibi miyeloproliferatif hastalıklar.
Bakın burada etiyolojiyi görüyorsunuz. En sık sebep kesinlikle bu. Paroksismal nokturnal hemoglobinüri unutulmamalı, antifosfolipid antikor sendromu unutulmamalı, herediter trombofililer var, tek tek saymayacağım. Sistemik nedenler var, işte konektif doku hastalıkları ve inflamatuar bağırsak hastalıkları burada önemli. Ve hormonal faktörler, kadının gebe olması ya da oral kontraseptif kullanan herhangi bir insan. Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Yukarıdaki hastanın yapılan laboratuvar incelemeleri aşağıdaki gibidir demişiz. Şimdi bakalım, hemoglobin düşük. Retikülosit yüzdesi yüksek. Retikülositozu var hastanın. Trombosit sayısı düşük. Lökosit sayısı düşük. Bakın hastanın pansitopenisi var. Artı retikülositozu var. Sitoz. Koagülasyon parametreleri burada PT ve APTT olarak bakılmış. Onlar da normal gelmiş. Sonuçta karaciğer disfonksiyonu olan hastalarda bu değerler de bozulabilir. Özellikle ön planda protrombin zamanının daha erken bozulmasını bekliyoruz. Bu hasta siroz değil şu an ama hani sirozlu hastalarda koagülopatinin erken bulgusu olarak protrombin zamanını tespit edebilirsiniz. Faktör 7 çünkü çok hızlı bir şekilde azalır. Biyokimyasal incelemelerine baktığımız zaman bakın ALT AST'si çok yükselmiş. 1000'in üzerine de çıkabilirdi Budd-Chiari vakası olduğu için. Çünkü burada ciddi bir hepatik konjesyon ve nekroz olabilir ciddi vakalarda. Albümin gördüğümüz gibi normal sınırlarda, total bilirubini çok yüksek, direkt bilirubin 2.2 ve bu bilirubin yüksekliğinin aslında temel nedeni indirekt bilirubin yüksekliğiymiş gibi gözüküyor. Aslında bu vakanın çok büyük ihtimalle zaten sarılığı vardı ama hasta bunu çok fazla önemsemedi ve daha sonrasında bu hepatik ven trombozu ile beraber bu sarılık aşikar bir hale geldi. İndirekt bilirubin ağırlıklı olmak üzere bir hiperbilirubinemisi var. LDH'sı çok yüksek. Bu hemolitik tablodan dolayı da olabilir. Çünkü hastanın retikülositozundan dolayı zaten hemen bir hemoliz aklıma geliyor. Ya da karaciğer hasarı da buna katkıda bulunmuş olabilir. Alkalen fosfatazı da biraz yüksek. Devam. İkinci soru. Laboratuvar bulgular ışığında, az önce baktığımız laboratuvar bulgular ışığında en olası tanı bu vakada aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşuz. Şimdi polisitemiya vera olması için hastanın hemoglobin, hematokrit değerinin yüksek olmasını beklerim. Ama hastanın zaten anemisi var. Hatta pansitopenisi var. Kronik miyelositer lösemide hasta blastik faza girdiğinde belki pansitopeni gelişebilir. Fakat hastalarda kronik fazda, işte böyle trombozun görülebileceği fazlarda genellikle lökositoz, dramatik bir lökositoz bekleriz. O da nötrofil ağırlıklıdır. Nötrofili.
PNH burada pansitopeni yapan nedendir. Aynı zamanda trombozlarla da seyreder. Zaten bununla ilgili birazdan konuşacağız. Antifosfolipid sendromda genellikle hastaların APTT süresinde bir uzama bekleriz. Lupus antikoagülanı bulunan hastalarda özellikle ve kadınlarda daha sıktır. Bizim hastamız zaten erkek bir hasta olduğu için, şöyle en başa döneyim, 35 yaşında bir erkek hasta olduğu için antifosfolipid antikor sendromunu gene çok ön planda düşünmüyorum hastada. Faktör 5 Leiden mutasyonu gene dediğimiz gibi burada herhangi bir ufkumuzu açmadı. Pansitopeni nedeni değildir faktör 5 Leiden mutasyonu, bir trombofili nedenidir ve bu hastada bulunan bu kompleks bulguları açıklamakta yetersiz kalır. Bakalım bu soru çoğunlukla doğru işaretlenmiş gördüğünüz gibi neredeyse 1000'e yakın. Ben bu screenshot'ı aldığımda 1000'e yakın kişi cevaplandırmış ve yarısı doğru cevaplandırmış. Kronik miyelositer lösemi niçin işaretlendiğini açıkçası çok fazla anlamadım. Kronik miyelositer lösemi burada bir miyeloproliferatif hastalık olması nedeniyle koymuştum ama şu bilgiyi de söyleyeyim. Miyeloproliferatif hastalıklar içerisinde de en sık etiyolojide gördüğümüz, Budd-Chiari etiyolojisinde gördüğümüz polisitemiya vera'dır. En başta. Bu yüzden de polisitemiya vera burada arkadaşlar miyeloproliferatif hastalıklar içerisinde daha olası bir cevap olacaktır. KML'de, polisitemiya vera'da hücre yükseklikleri en azından bir ya da daha fazla seride bekliyoruz ama bu hastada böyle bir bulgumuz zaten yoktu konuştuğumuz gibi. Şimdi PNH, paroksismal nokturnal hemoglobinüri ne zaman aklımıza gelmeli bir vaka sorusunda? Hastanın sitopenileri varsa, pansitopenisi olmak zorunda değil bu arada hastaların. İzole anemisi de olabilir, bisitopenisi de olabilir, pansitopenisi de olabilir. Hemoliz bulguları olacak. İşte LDH'sı hastaların yüksek olacak, indirekt hiperbilirubinemisi olacak hastaların, retikülositozları olacak, retikülosit yüksek. Zaten bir anemik hastada retikülositoz dramatikse hemen aklımıza ne gelecek? Hemolitik anemiler gelmeli arkadaşlar. Bunu da bir trik olarak size söylemek istiyorum. Bununla ilgili bir soru olduğu için buraya bir şey yazmıyorum. Birazdan konuşacağız onu. PNH vakalarında tromboz en önemli ölüm nedenidir. Ve burada en önemlisi de etiyolojide Budd-Chiari sendromu. Şöyle düşünmeyin, yani normalde trombofili dendiğinde hep alt ekstremite derin ven trombozu ilk aklımıza gelen oluyor ama PNH hastalarında atipik trombozlar daha sıktır. Ve bunun en tipik örneği abdominal trombozlardır. Ki Budd-Chiari bir numaradır burada. Mezenterik portal ya da dalak venlerini tutabilir, serebral venler tutulabilir. Arter tromboz riski de hafifçe artmıştır. Arter trombozları da görünce çok şaşırmayız PNH'lı hastalarda.
Haydi devam. Üçüncü soru. Bu hastada aşağıdaki bulgulardan hangisinin görülmesi en az olasıdır? PNH dediğimiz hastada, paroksismal nokturnal hemoglobinüri dediğimiz hastada. Özofagus varisleri olabilir değil mi? Budd-Chiari sendromunda zaten mutlaka üst endoskopi yapılması öneriliyor Budd-Chiari sendromu tanısı koyduğunuz hastalarda. Hastalığın prognozunu belirleyen komponentlerden bir tanesi de varislerin bulunup bulunmaması, kanama riski. Eğer kanama riski olan bir varis varsa mutlaka profilaktik yaklaşımlarda bulunmanız lazım. İşte endoskopik bant ligasyonu gibi. Demir eksikliği bu hastalarda hemosidenüri. Hemosidenüri hatta şurada yazıyor zaten. Hemosidenüri olduğu için, yani idrarla beraber demir de kaybettikleri için vardır. Biz biliyoruz ki intravasküler hemolitik komponenti olan anemilerde ki PNH dramatik bir intravasküler hemoliz tablosudur. Hemosidenüri görebilirsiniz ve uzun dönemde demir eksikliğine neden olabilir bu. Haptoglobin düşüklüğü, hani şurada yazmadım dediğim şey arkadaşlar. Haptoglobin düşer özellikle intravasküler hemolizlerde ama dramatik ekstravasküler hemolizlerde de düşebilir. Buradaki doğru cevabımız eritropoietin düşüklüğü beklenmez. Bu hastalarda anemiden dolayı kompansatör olarak eritropoietin üretiminin artmasını bekleriz. EPO düşüklüğü polistemia vera hastalarında bizim tipik gördüğümüz bulgulardan biridir ki minör tanı kriterlerinden de bir tanesi hatırlarsanız eğer. Ve bu soruyu da zaten katılanların çoğu arkadaşlarım, neredeyse 900 kişi yanıtlamış bu screenshot'ı aldığımda doğru yapmış. Şimdi 6. soruyu atladım ama konunun bütünlüğünün bozulmaması için, dağılmaması için 6. soruyu buraya çektim. PNH hastalığının patogenezinde aşağıdaki proteinlerden hangisini kodlayan gende defekt beklenir? Şimdi burada CD55 ve CD59'u görüyoruz. Ekspresyonları, membranda ekspresyonları azalıyor CD55 ve CD59'un. Ki bunlar zaten kompleman regüle eden proteinlerdir. CD47'nin olayla hiçbir alakası yok zaten. GPI çapa proteininin olayla alakası var. Piezonun olayla alakası yok. Bunlarla ilgili birazdan konuşacağız. Şimdi bu soruda işaretleyen bakarsanız katılanların aslında büyük bir kısmı CD55 ya da CD59 işaretlemiş. Yani %43'ü CD55, CD59 işaretlemiş. Neden? Çünkü akıllarına şu geliyor. PNH hastalarında CD55 ve CD59 yoktur ya da azalmıştır diye geliyor. Fakat buradaki CD55, CD59'un azalma nedeni bunları kodlayan gendeki bir mutasyon değil. Aksine başka bir genin kodlanmasındaki defekten dolayı bunların membrana yapışamamasıdır. Bunları membrana yapıştıran GPI çapa proteininin geninde mutasyon vardır. Bu gende mutasyon olunca ki bu gen arkadaşlarım PIG-A genidir. Bu PIG-A geninde defekt olduğunda GPI çapa proteini sentezlenemiyor ve CD55 ve CD59 membrana tutunamıyor. Sadece CD55 ve CD59 da değil, bir sürü protein arkadaşlarım bu şekilde eritrosit membranında eksilir. Ama PNH için önemli olan CD55 ve CD59 proteinleridir. Doğru cevabımız D şıkkıdır.
Bakınız burada görüyorsunuz CD55 C3 konvertazı inhibe eder. CD59 da membran atak kompleksini inhibe eden komponenttir bu hastalarda. Sonuçta bunlar olmaz hücre yüzeyinde membran atak kompleksi hiperaktifleşir, regüle edilemez ve ne yapacaktır? Bu eritrositlerin membranında porlar açacaktır ve eritrosit hemolize gidecektir intravasküler alanda. CD47 vardı şıklarda, alakasız demiştim ama CD47'yi şöyle bilin, immünolojiden hatırlayalım. CD47 beni yeme reseptördür arkadaşlarım. Beni yeme sinyali oluşturur. Bakın görüyorsunuz, genellikle tümör hücrelerinde görürsünüz, upregüle olarak çok fazla sentezlenebilir. Ve bu şekilde makrofajların onları parçalamasından kaçarlar. Fagosite olmaktan korunurlar arkadaşlar CD47'leri sayesinde. Bu yüzden bunu bilmek zorunda değilsiniz ama hani klinik bir korelasyon yapmak için söylüyorum. Bu yüzden CD47'yi inhibe eden, bunu bağlayan monoklonal antikorlardan bazılarını kanser tedavisinde kullanıyoruz. Ne olduğunu bilmenize gerek yok ama mekanizmadan klinik korelasyon yapabilirsiniz. Piezo 1 ise ben hematolog olduğum için çok önemsiyorum ve çok da aslında uğraştığımız konulardan bir tanesi. Piezo 1 bir eritrosit membranında bulunan kanaldır arkadaşlarım. Bu bir katyon kanalıdır. Bakın burada yazıyor. Mekanosensitif non-selektif bir katyon kanalı. Mutasyonlarında çok ciddi iki tane patoloji görebilirsiniz. Herediter stomatositoz ya da herediter kserositoz. Aslında kserositoz stomatositozun bir alt grubu olarak da düşünülebilir. Burada eritrositler dehidratedir ve bakın ağızlaşmış bu şekilde stomatositler görebilirsiniz hastaların periferik yaymasında. Ve eritrositlerden sürekli potasyum sızar bu durumlarda. Siz mesela hastanın kanını aldığınız, değişik bir şey söyleyeceğim size. Hastanın kanını aldınız bir tüpe ve beklettiniz biraz. Yani böyle bir yarım saat beklettiniz, bir saat beklettiniz, 1,5 saat beklettiniz. Daha sonrasında çalıştınız. Sürekli potasyum kaçırdığı için eritrositler hastalarda bir psödo hiperkalemi durumu da arkadaşlar tespit edebilirsiniz. Psödo hiperkalemi ve piezo ilişkisi böyle gördüğümüz nadir vakalar var bizim hematolojide. Bakın burada eritrosit membranı dediğimiz için hani buraya da çok az gireceğim. Eritrosit membranında gördüğümüz çok popüler proteinler vardır ve bunların defektleri herediter eritrosit membran defektleri dediğimiz bir grup hastalığı oluşturuyor ki bunlardan en sık gördüğümüz nedir? Herediter sferositoz. Herediter sferositozda en sık gördüğümüz mutasyon nedir? Ankrin mutasyonudur arkadaşlarım. Bunu hatırlatıyorum. Herediter elipsositoz ve herediter piropoikilositozda ise en sık spektrin mutasyonları görülür. Bakın herediter elipsositoz, herediter piropoikilositozda.
Gelelim başka bir gruba. Herediter stomatositoz mutasyonları ise genellikle arkadaşlarım burada gördüğümüz kanalların mutasyonlarıdır. İşte piezo burada en meşhurudur. İşte KCNN4 ya da ABCB6 kanallarında defektler stomatositozla genellikle seyredecektir. Dördüncü soruya gelelim. Yukarıdaki hastada PNH tanısına gitmek için aşağıdaki yöntemlerden hangisi en uygundur? Çok uzun yıllar önce böyle buna benzer bir soru soruldu. İşte PNH hastalarında altın standart tanı aşağıdakilerden hangisidir diye, ama o dönemde akım sitometri olmadığı için ve bu hastaların tanısında kullanılmadığı için o yıllardaki doğru cevap asit ham testiydi. Ama artık asit ham testini kullanmıyoruz arkadaşlar. Asit ham testi hematoloji pratiğinde neredeyse hiç kullanılmayan bir testtir artık. Bazen konjenital diseritropoietik anemi tip 2'nin tanısında kullanılabiliyor ama hani benim için ayrıntı. Erişkin hematolojide biz zaten hiç kullanmıyoruz. Belki çocukçular kullanıyordur. Geçiyorum. Altın standart tanımız eritrosit membranında ya da işte granülosit membranında bu CD55 ve CD59 ekspresyonun azaldığının gösterilmesidir. Nasıl gösteriyoruz? Akım sitometri ve FLAIR testi ile beraber gösteriyoruz. Ozmotik fragilite herediter membran defektlerinin tanısında işte sferositoz, elipsositoz, stomatositoz tanısında kullanılabilir. Işık transmisyon agregometrisi ile hani burada sadece söyleyip geçeceğim, ayrıntısına girmeyeceğim. Trombosit fonksiyon bozukluğu tanısında kullandığımız çok sensitif bir testtir. Bakalım bu soruyu da gördüğünüz gibi cevaplayanların yarısından fazlası doğru bir şekilde yanıtlamış. Güzel. Güzel. Bakın burada bir grafik göstermek istiyorum size. Burada normal şartlar altında normal insanlarda bu bir granülosit serisi. Granülosit. Genellikle granülosit bakıyoruz. Eritrosit değil de granülosit. Çünkü eritrositler hızlı parçalandığı için hani CD55 ve CD59'u en az olanlar en erken parçalandığı için hani yalancı bir CD55-59 ekspresyonu, birazcık daha fazla ekspresyonu yanlışlıkla gösterebilirsiniz testte. Ama granülositlerde böyle bir problem olmadığı için granülositleri burada daha çok kullanıyoruz. Bakın normal insan CD55 ve CD59'u arkadaşlarım tamamen var burada. Ama burada göreceksiniz PNH hastalarında bakın şu normal klon, burası da defektli klon. CD55 ve CD59'u azalmış hastanın granülositleri üzerinde. Geçelim. Beşinci soru ve son soru. Aslında 6 soru vardı ama 6. soruyu daha öncesinde çözdüğümüz için geçiyorum. Yukarıdaki hastada yapılan üst endoskopi sonucunda varis saptanmıyor. Bu hastada en uygun tedavi yöntemi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşuz. Şimdi burada tabii ki Patogenezi düşünmek lazım. Patogenezde bu hücreleri parçalayan şey ne? Aslında membran atak kompleksi. O zaman membran atak kompleksini inhibe edebiliyorsanız bu hastalığın patogenezinde çok önemli bir noktayı düzeltmiş oluyorsunuz. Böyle bir ilacımız var mı? Var. Eculizumab. Eculizumab bir C5 inhibitörüdür. Membran atak kompleksi hatırlarsanız arkadaşlarım C5B ile başlar ve işte C6, pardon, C6, C7, C8 ve C9, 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 C9 diye böyle C9'un tekrarları vardır. Bu şekilde arkadaşlar oluşur. Yapısında en çok da C9 vardır. Hani burada onun da size ipucunu vermiş oldum. Siz C5'i arkadaşlarım inhibe ederseniz C5'in C5A ve C5B'ye parçalanmasını inhibe ederseniz o zaman hastalıkta çok büyük bir fayda sağlarsınız. Eculizumab. Ama bu hasta Budd-Chiari hastası ve bu hastanın aktif trombozu var. Bu yüzden bu hastanın tedavisinde mutlaka ne vermemiz lazım? Antikoagülan vermemiz lazım. Yani enoxaparin burada en çok kullandığımız ilaç grubudur aslında. Düşük molekül ağırlıklı heparinler ama bunların içerisinde enoxaparin Türkiye'de en çok kullanılandır. Bu yüzden de ikisini kombine arkadaşlarım vermek çok mantıklı. Ciddi vakalarda, akut karaciğer yetmezliği gelişen vakalarda ya da artık işte tekrarlayan ya da kronikleşen Budd-Chiari nedeniyle siroza giden vakalarda karaciğer nakli de önemli bir tedavi seçeneği olabilir. Şimdi streptokinaz olayına girmeyeceğim ama başka bir şekilde konuşacağız bunu açıklamada. Bakın gene çok güzel büyük bir katılan kitlesi bunu doğru bir şekilde işaretlemiş. Tebrik ederim. Burada A şıkkına eculizumab koymamın nedeni hani direkt eculizumab'ı görünce heyecanlanıp işaretlemeniz arkadaşlar. Bakın çoktan seçmeli sınavlarda bu tarz trikler soruyu hazırlayan kişi tarafından çok fazla yapılıyor. Soruyu bilmek ya da bilgiyi bilmek size her zaman o soruyu doğru yaptırtamayabilir. Bu yüzden mutlaka bütün şıkları okumanız ve sakin olmanız lazım arkadaşlarım soruları çözerken. Bakın eculizumab ve ravulizumab. Eculizumab daha çok kullanılıyor. Ravulizumab zaten Türkiye'de de yok. C5'i arkadaşlarım bloke ediyorlar ve aktif komponentlerine ayrılamıyor C5 ve membran atak kompleksi oluşamıyor. Geçelim. Şimdi Budd-Chiari tedavisinde bir, altta yatan nedeni tedavi edeceksiniz. İşte burada PNH. Antikoagülan başlayacağız. Çoğunlukla düşük molekül ağırlıklı heparin başlanıyor. Uzun dönemde oral antikoagülan kullanmak istiyorsanız genellikle varfarin tercih ediliyor ama yeni nesil oral antikoagülanlarla ilgili de çalışmalar yavaş yavaş çıkmaya başladı. Ama şu an için daha fazla olarak varfarin kullanılıyor oral tedavide. Portal hipertansiyon komplikasyonlarını tedavi etmeniz lazım ki burada en önemli komplikasyonu varis ve varise bağlı kanamalardır Budd-Chiari sendromunda. Hepatik ven potansiyelinin sağlanması ve hepatik konjesyonun hafifletilmesi de mutlaka gündeme alınmalı. Özellikle de akut vakalarda. Asemptomatik kronik vakalarda hani illa hepatik veni açmaya çalışmıyoruz ama akut vakalarda hepatik venin açılması hastalığın prognozuna olumlu yansıyor.
Burada anjiyoplasti ve stentleme en sık kullanılan yöntemdir. Yani kateterle giriyorsunuz ve hepatik veni arkadaşlarım stentle açmaya çalışıyorsunuz. Trombolitik tedavi de beraberinde yapılabilir ya da tek başına yapılabilir stentleme olmadan. Lokal fibrinolitik tedavi verebilirsiniz hastalarda. TIPS ise transjugüler intrahepatik portosistemik şantın kısaltılması TIPS. Hani zaten sirozlu hastaların tedavisinde, komplikasyonların tedavisinde portal venöz basıncın azaltılmasını da zaten hatırlayacaksınız bunu. Burada da kullanılıyor. Sonuçta siz burada portal basıncı azaltıyorsunuz ve hepatik konjesyonu azaltıyorsunuz. Hepatik hasarın, hücresel hasarın, hepatik nekrozun önüne geçmiş oluyorsunuz arkadaşlar ve karaciğer rahatlıyor. Basıncı azaltıyorsunuz, konjesyonu azaltıyorsunuz ve prognoz iyileşiyor. Ve bu yüzden bu dördüncü basamak unutulmamalı. Artık kılavuzlarda arkadaşlarım ve güncel textbooklarda bu tedavi yöntemi de girmiştir. Evet, birçok şey konuştuk. Yaklaşık 22 dakika sürmüş. Bu birazcık daha fazla sürdü çünkü ben oraya buraya girdim. Başka şeylerden de bahsettim arkadaşlar. Umarım çok faydalanmışsınızdır ve yeni şeyler öğrenmişsinizdir. Lütfen lütfen sizden tek istediğim şey arkadaşlarım, daha bizim motive olmamız için işte benim gibi size bu şekilde içerik hazırlayan kişilerin, doktorların, hocaların videoyu beğenmeniz ve mümkünse abone olmanız eğer devamının gelmesini istiyorsanız. Hepinize başarılar dilerim arkadaşlarım. Hoşça kalın.